Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kömbe yapımından bahsedeceğim. Kömbe, Hatay'ın Ramazan bayramında olmazsa olmaz ikramlarındandır. Hatay yöresinde oldukça sevilen bir kurabiye çeşididir. Sizlere de tavsiye ediyorum. Vakit kaybetmeden yapımına geçelim. Malzemeleri sayıyorum. 1 kilo un, yarım kilo katı yağ ya da 2 paket margarin de kullanabilirsiniz. 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı susam, 1 tatlı kaşığı kömbe kokusu. Kömbe kokusu bulamazsanız 1 tatlı kaşığı tarçın da kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı karbonat. Kömbelerimize şekil vermek için kömbe kalıbı kullanacağız arkadaşlar. Yapımına geçelim. Öncelikle şekerimi sütle birlikte eriteceğim. Şimdi sütümü de ekliyorum. Karıştıra karıştıra eriteceğim. Unumu yoğurma kabına alıyorum. Sırasıyla malzemelerimi katıyorum. Kömbe kokumu katıyorum. Bir çay kaşığı karbonat demiştik. Onu katıyorum. Kabartma tozu ve vanilya kattım. Güzelce bir şöyle hepsini bir harmanlıyorum. Şimdi ortasına bir çukur açacağım. Şöyle. Yağını katacağım. Şimdi arkadaşlar yağımla da unu iyice bir harmanlıyorum.
İyice karıştırdıktan sonra da sütümü ve şekerimi ekliyorum. Şekeri erittiğimiz sütümü de katıyorum. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Kıvam alıncaya kadar güzelce yoğuracağım. Hamurlar elime yapışmayana kadar güzelce yoğuracağım. Yoğurdukça daha sonra bu elimize şu şekilde yapışan hamurlar hiç yapışmaz hale gelecek yoğurmaktan. Arkadaşlar, güzelce ne yoğurdum ben hamurumu. Artık ne elime yapışıyor gördüğünüz gibi, ne de tepsime yapışıyor. Çok güzel bir kıvam aldı. Bakın. Hiç elime de yapışmıyor bu şekilde. İyice yoğurursanız elinize de yapışmaz. Arkadaşlar, hamurum hazır. Şimdi susamı da hazırlıyorum. İçine bir yemek kaşığı şeker katıyorum. Bunundaki amaç da susamların dökülmemesini sağlıyor.
Şimdi kömbemi yapmaya başlıyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde hamurlar alıyorum. Susama batırıyorum. Kalıbıma koyup bu şekilde şekil veriyorum. Kömbemiz bu şekilde. Diğer kalıplarla da yapıp göstereceğim. Arkadaşlar, değişik kalıplar kullanarak size gösteriyorum bu şekilde. Ramazan bayramında gelen misafirlere çayın yanında, soğuk içeceklerin yanında ikram edilir. Çok güzel gider çayın yanında, içeceklerin yanında. Şimdi diğer bir kalıbımı da kullanayım. Kömbelerim hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişireceğim. Arkadaşlar, kömbem pişti. Ben kömbemi sade yaptım. İsteyenler cevizli ve hurmalı da yapabilir. Şimdi tabağıma alıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde çok güzel pişti. Çıtır çıtır kurabiye kıvamında. Mis gibi de kokuyor.
Kömbelerim hazır. Kömbeleri saklama kabında uzun süre saklayabilirsiniz arkadaşlar. Bu ve buna benzer videolarım için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.